Tamam, bu kadar yeter. Beni neden zorluyorsun? Damadın abine kına sürdün. Şimdi sıra gelinin ablasına geldi. Kına. Bekle bakalım. Hey baksana, buraya gel.
Buyurun muhtar.
Kınacı kızı buraya çağır.
Tamam.
Ne oldu?
Buyurun muhtar.
Kendisi gelinin ablası olur. Eline güzel bir kına sürün. Hadi otur.
Elinize kimin ismini yazayım?
Böyle soru mu olur? O muhtarın karısı. Tabii ki onun adını yazacaksın. Hadi gidelim, yürü. Hadi.
Şunlara bak. Planımı mahvettikten sonra nasıl da eğleniyorlar. Bu kadının mutlu olmasına katlanamıyorum.
Virendra'nın sevdiği yemekleri yaptınız mı? Tamam. Bu arada bulaşıkları yıkadınız mı?
Bakar mısın? Gelebilir misin acaba?
Söyle, ne var?
Saçlarım çok karıştı da. Arkaya toplar mısın rica etsem? Ellerimde kına olduğu için ben yapamıyorum da. Lütfen. Hem ben ne istersem yapacağını söylemiştim. Hadi lütfen. Düzgün yapsana şunu.
Gidebilir miyim?
Dur bir dakika.
Bu aptal kız herkesin önünde benimle dalga geçecek. Bütün köye karısının muhtarı parmağında nasıl oynattığını göstermeye kararlıymış gibi görünüyor. Söyle, ne oldu?
Şalım sürekli başımdan kayıp duruyor. Düzeltir misin? Lütfen.
Çabuk ol.
Beklesene, bu ne acele? Şimdi gidebilir miyim? Bitti mi?
Hayır, son bir şey daha var.
Söyle.
Karnım çok acıktı. Yiyecek bir şeyler getirir misin?
Ne?
Evet, lütfen.
Tamam. Al bakalım, ye.
Ama ellerimde kına var benim. Bana yedirir misin lütfen? Sen yoksa eğer karısına yemek yedirirse muhtarın itibarının lekeleneceğini mi düşünüyorsun? Hem ayrıca bütün misafirlerin önünde beni rezil etmemiş miydin? Neden şimdi onlara muhtarın karısı ne isterse onu yaptığını göstermiyorsun? Hadi yedir. Karnım gerçekten çok acıktı.
Bu aptal kız ona yaptıklarımın acısını çıkarıyor.
Neden etrafına bakıyorsun? Ne oldu, yoksa bana hizmet etmekten utanıyor musun? Biraz da tatlı verir misin?
Bakın, elinize muhtarın adının ilk harfini yazdım.
Purvi, kınan bitti mi? Dur bir bakayım, merak ettim. Çok güzel olmuş. <laughs> Vrendra abimle birbirinizi ne kadar sevdiğinize bakıyorum da kınanın renginin çok koyu olacağına eminim. Gerçekten çok güzel. Baksana kına kurumuş bile. Artık temizleyebilirsin. Şimdiye kadar rengi çıkmış olmalı. Temizle hadi. Aman tanrım. Sanki eline hiç kına sürülmemiş gibi. Hem zaten nasıl olur da bir kişinin ismi iki farklı insanın elinde aynı rengi verebilir ki? Biliyor musun Jyoti, Sakshi eline ne zaman kına sürdürse kınanın rengi o kadar parlak kırmızı olurdu ki sana anlatamam. Bunu duymuştum. Kına satılık gelinin elinde iyi renk vermezmiş. Bugün görmüş oldum. Tüh, köyden gelen teyzeye yemeğini vermeyi unuttum. Hadi çabuk gidelim.
Aptal kız, beni dinle.
Filin kınası güzel renk vermedi. O yüzden fil çok üzüldü abla.
Evet Gergedan, bu konuda bir şey yapmamız gerekiyor.
Evet ama ne yapacağız?
Bir şey yapmak zorundayız.
Abla, Muhtar Purvi'yi gerçekten hiç sevmiyor.
Hı? Ne? Bunu sana kim söyledi?
Sen bilmiyor musun? Kınasının rengi hiç çıkmadı.
<laughs> Aman benim sevgili kardeşim. Senin ablan kınanın içine soda karıştırdı. O yüzden rengi çıkmadı.
Vay canına abla. Gerçekten de tilki gibi kurnazsın sen. Senin gibi zeki olan insanlar çok şanslı. Bu arada hatırladım da... Bunlarla konuştun mu?
Evet Jyoti. Bir sürü insanla konuşmaya çalıştım ama hiçbir işe yaramıyor. Sanırım oraya kendim gitmem gerekecek. Bu evliliği durdurmanın tek yolu buymuş gibi görünüyor.
Abla, evde düğün var. Düğünün ortasında nasıl gideceksin?
Buradan gitmezsem bu evliliği nasıl durduracağım? Mutlaka gitmem gerek. Buna mecburum.
Bu ilaç kimin olabilir ki? Buri bunu kimin için sipariş etti? Bu çok pahalı bir ilaç. Buri o kadar parayı nereden bulmuş olabilir? Artık bir telefonum var. Çocuklar bana interneti kullanmayı da öğretti. O yüzden internette bu ilacın ne işe yaradığını araştıracağım. Uyku ilacıymış. İçtikten sonra insanı günlerce uyutuyormuş. Neler oluyor? Bunu mutlaka öğrenmeliyim. Acaba Buri neler karıştırıyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.